Merhaba arkadaşlar. Sayısal alanda tercih yapacak adayların öncelikle L Y S bir ve L Y S iki oturumlarına katılmaları gerekir. L Y S bir oturumunda matematik ve geometri testi vardır. L Y S ikide ise fizik, kimya ve biyoloji testlerini öğrencilerin çözmesi gerekir. Bu oturumların sonucunda öğrencilerin dört puan türünde puanları hesaplanır. M F bir daha çok matematik ağırlıklı puan türüdür. Bu alanda M F bir puan türünde tercih edebilecek programlar matematik, istatistik, aktüerya gibi bölümlerdir. M F iki puan türü ise daha çok fen ağırlıklı puan türüdür. Bu alanda fen bilgisi öğretmenliği, fizik, kimya, biyoloji gibi bölümler tercih edilebilir. M F üç ise sağlık programlarını içeren puan türüdür. Diş hekimliği, tıp, eczacılık, hemşirelik gibi sağlıkla ilgili alanlar tercih edilebilir. M F dört ise daha çok mühendislik programlarını içerir. Elektrik, elektronik mühendisliği, makine mühendisliği, diş hekimliği, mimarlık gibi programlar bu puan türüyle tercih edilebilir. Türkçe matematik alanında tercih yapacak adayların L Y S bir ve L Y S üç oturumlarına girmeleri gerekiyor. L Y S bir matematik geometri testlerinden oluşur. L Y S üç ise edebiyat coğrafya testlerinden oluşur. Bu oturumların sonucunda T M bir, T M iki ve T M üç puan türleri hesaplanır. T M bir iktisat, işletme gibi daha çok ekonomi ağırlıklı programları içerir. T M iki ise hukuk, kamu yönetimi ve siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler gibi programları içerir. T M üç ise daha çok sözel ağırlıklı bir programdır. Rehberlik ve psikolojik danışmanlık, psikoloji, felsefe, sosyoloji gibi alanlar tercih edilebilir. Türkçe sosyal alanında tercih yapacak adayların L Y S üç ve L Y S dört oturumlarına katılmaları gerekiyor. L Y S üç Edebiyat ve Coğrafya bir testlerinden oluşur. L Y S dört tarih testi, felsefe grubu, din kültürü ve ahlak bilgisi testi ve coğrafya iki testlerinden oluşur. Ve bu oturumların sonucunda T S bir ve T S iki puan türleri hesaplanır. T S bir arkeoloji, halkla ilişkiler, radyo, televizyon, sinema gibi bölümleri içerir. T S iki ise Türkçe öğretmenliği, tarih, Türk dili ve edebiyatı gibi programları içerir.